Ali Baba'nın Bir çiftliği var.
Ali Baba.
Bir çiftliği var.
Bir çiftliği var.
Çiftliğinde
Çiftliğinde Kedileri var.
kedileri var. Miyav, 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 miyav diye diye bağırır.
Miyav, miyav, miyav. Bila bila bal.
Diye bağırır.
Merhabalar.
Çiftliğinde Ali Baba'nın
Çiftliğinde Ba Ali Baba.
Ali Baba'nın
Ali Baba'nın
bir çiftliği var.
Bebekçiler.
Çiftliğinde
Çiftliğinde Kuzuları var.
kuzuları var. Me, me diye bağırır.
Me, me Bir bağırır.
Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Çiftliğinde. Onlardan.